Yat! Yat! Yat yere!
Yat yere! Yat yere!
Yat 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 yat!
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile İnegöl İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapan şahısların suç unsurlarıyla birlikte yakalanmasına yönelik olarak İnegöl Cumhuriyet Savcılığı koordinesinde geniş çaplı operasyon yapıldı. Bursa Merkez ve İnegöl ilçesinde uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yaptıkları tespit edilen 35 şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Şahısların üzerinde ve ikametlerinde yapılan aramalarda ise 1 kilogram metamfetamin, 150 gram esrar, 30 adet yeşil reçeteye tabi ilaç, bir miktar uyuşturucu hap, 6 adet ruhsatsız tabanca ve 39 adet fişek, 3 adet ruhsatsız tüfek ve bu tüfeklere ait 30 adet kartuş ele geçirildi. Yapılan çalışmalar neticesinde yakalanan şahısların adli tahkikatları ise devam ediyor.